Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yine bir arama bulma çalışması, yine indis ve kaçıncı beraber kullanımı, İngilizceleri index ve match, yine bir dizi fonksiyonu, biliyorsunuz çok sayıda fonksiyon iç içe kullanıp birbirlerine değer vermesi, bir döngüyle çalışması, doğru yanlış sistemi temelli çalışması anlamına geliyor. Ctrl Shift Enter ile gönderilecek. Yalnız Office 365'lerde dizi fonksiyonlarda normal fonksiyonlar gibi Enter'a basarak gönderebiliyorsunuz. Eski sürümlerde Ctrl Shift Enter ile gönderiyorsunuz. O zaman bu şeyleri koyuyor, dizi anlamına geliyor. Tabi adım adım işletmesini de formüllerden, formül değerlendir, audit formüleden değerlendir, değerlendir diyerekten tek tek yapabiliyorsunuz. Hem de neyin, hangi değeri neye verdiğini, nasıl işlediğini mekanizmanın görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi buradaki senaryo şu şekilde. Bir makine listesi var, bir tarih listesi var ve makinaların değerleri var. Bir makine aynı gün içerisinde iki değere sahip olabiliyor. Bunlar aslında çalışma saatleriyle ilgiliydi. Ben bu şekilde yaptım. Ondan sonra bakın ayın 20'sinde A makinesinin 3 değeri var. 21. Yani bizim ayın 20'sinde, çok özür dilerim, 21'miş. O 21'sinde 2 değer var, 19. 21'ini seçseydim bakalım 44. Yani makine A'nın ayın 21'inde bakın 3 değeri var ve bize 44 lazım. Yani hem makine uyacak, hem tarih uyacak, hem de en büyüğü olmuş olacak. Yani iki tane koşula uyan bir mekanizma. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Klasik olarak şöyle formülümüzü açalım, inceleyelim. Ben ekranı daha da büyüteyim arkadaşlar. Ondan sonra en iyi şekilde görmeye çalışalım. Ne yapsak? Olsun, öbür tarafta da inceleriz. Şöyle yaptığımızda sanıyorum anlaşılıyor. Şimdi özünde indis ne yapıyordu? Verdiğimiz alanda verdiğimiz satır veya sütunu getiriyordu. Bu bir sütunluk bir alan. D2'den D22'ye kadar 5. satırı getir, 3. satırı getir deyip veriyoruz. Yani biz şuraya getirsek 1 yazsak bize bu alandaki birinci değeri verecek. 2 yazsak ikinci değeri verecek. Ama bizim istediğimiz o değil. Bizim istediğimiz bunun içerisinde tekrar gelelim. İstediğimiz kriterlere uyacak şekilde kaçıncı sırada olduğunu bulmak. Yani hem tarih eşit olacak, hem makine adı eşit olacak, hem tarih eşit olacak. H2'deki tarih C sütunundakine ve ayrıca bu değerler de arkadaşlar maksimum en büyüğüne, yani her ikisinin eşit olduğu durumda burada iki tane eğer görüyorsunuz. Onların buradaki en büyük değerini alacak şekilde verecek şekilde olacak arkadaşlar. Böylelikle çok sayıda kriterli ama tabii tek boyutlu, bu gerektiğinde birden çok sütun olsaydı da matris şeklinde o zaman da ikinci sütundan da, yani bir sütun belirteci de burada belirtebilip indis için şu anda bu bir sütunda çalışıyor. Kullanmaya gerek yok ama tekrar burada birinci ve ikinci sütundan seç getir ya da buralarda da tekrar kaçıncı yazmak söz konusu olabilirdi. Peki şimdi örneklerimiz çok, dizi fonksiyonlarıyla, indeks kaçıncı mekanizmalarıyla bunları geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beraber bunu yazalım. Formül biraz şeyli, isterseniz şöyle bir yere çaktırmadan bir kopyasını koyalım. Ondan sonra belki bir şey olabilir. Tamam, o orada hata versin, önemli değil. Şimdi gelelim ve silelim. Gerekirse oradan kurtarırız. Şimdi sırayla yazalım. Şöyle ben alanları da öğreneyim. B'de makine, C'de tarih, D'de değerler var. Yazıyorum. Temel fonksiyonumuz indis, index. İngilizcesi yazdım. Ne alanda bulacak? Aslında D2'den D22'yi getirecek. Kitlemem gerekmiyor sanıyorum. Gerekirse kitlersiniz. Hani aşağı doğru çekme durumu olsaydı kesin kitlerdik buradaki yaptığımızda. Aslında formülü burada kullanacaksak o zaman kitlemekte yarar var tabii ki. Olur, kitleyelim ya da o aşamada kitleriz. Bu alandaki bana şunu getir, bunu getir dediğimiz için kaçıncı match'i yazıyoruz. Kaçıncı olduğunu o koşullara uyanı getirmesi için. Tamam. Bir, bu tarz normalde bu eleman kaçıncı onu bul diye buraya o eleman girilecek. Ondan sonra Ali bir yerde kaçıncı gibi ama burada öyle bir şey yok. Kaçıncı elemanın Ali'nin kaçıncı olduğu gibi bir şey yok. Kritere uyan kaçıncı, o anlamda bu kullanımında bir yazılıyor. Bir anlamda eleman aramadan kriterden getirme anlamına geliyor bu şekilde. Geldik kriterlerimizi tek tek yazmaya. N tane. Birinci kriter makinenin adı olması. Makine nerede? B'deydi sanıyorum. B2'den B22'ye kadar makinenin adı buna eşit olacak. Daha sonraki kullanımımız için kilitlememiz gerekiyorsa kilitleriz. Tamam. Bu kriter de bitti. Çarpı bir kriter daha C2'deki C22'deki tarih alanı oluyor burası. Eşittir H2'deki verdiğimiz tarihe. Ondan sonra burayı da kilitleyelim. Daha sonra kullanım hazır olsun. Şu anda kullanım şart değil. Ve geldik asıl şeye. Bir de en büyüğünü bulacak. Bunlara uygun olan bulacak. Değerler içinde. Neyin içinde en büyüğünü bulacak? Değerler içinde. Ondan sonra F4 eşittir. Neye eşittir? Maksimumuna. Neyin maksimumuna? Bu değerlere uyan değer aralığının şeyine. O zaman tek tek bunları aynen buraya da naklediyorum. Merak etmeyin, formülü tekrardan geniş olarak inceleyeceğim, açacağım. Bir eğer daha, yani burada şey kullanamıyoruz. Çok özür dilerim. Meğer eğer olacak. Ondan sonra birinci eğer yaptık. Ondan sonra ikinci eğer tekrardan burası olacak. Yani bu ne anlama geliyor? Tarihe ve makineye uyanların şimdi asıl değerini getirmek olacak. D2, D22. Bu kadar. Şimdi parantez kapatmaya dikkat edelim. Şimdi bu ikinci eğerin kapatması. Renklerden takip edelim. Bu eğerin morlu olan maksimumunu kapatması yeşil şurada gördüğünüz gibi ve kriterin kapanması bu da kaçıncının, biliyorsunuz kaçıncı kullanımda ne vardı? Bunu ara, burada ara, tam karşılığını bul gibi genelde sıfırla özel durumlarda küçük ve büyük gibi. Ondan sonra bu sıfır da kaçıncının sıfırı, match'in sıfırı. Şimdi neyi kapatıyoruz? Match'i kapattık. Şimdi indisi kapattık. Gönderelim. Tamam. Bulduk. Şimdi bir test edelim. Merak etmeyin. Açılımıyla komple tekrardan bakalım. Şimdi makine A diyelim. Makine B diyelim. Makine B'nin 24 olduğunu, makine B'nin 24 olduğunu evet burada görüyoruz. Ve ondan sonra tarih değiştirelim. Ayın 20'si diyelim. Şöyle olsun. Ayın 20'si olsun. Makine B 16. Güzel. Makine A diyelim. 19. Evet 20'sinde. Makine C diyelim. Ondan sonra 20. Makine C'nin de 20 olduğunu görüyoruz. Evet çok güzel. Şimdi aynı formülü burada da yazacak olsak, gerçi bir şey ne değişecek arkadaşlar? Sadece buradan alacak tarihi. Ondan sonra makine isimler buradan alacak. İsterseniz yapayım. Aynı formülü komple buradan seçiyorum. Ctrl C buraya yapıştırıyorum.
Tabii şey olarak copy paste yaparsak kayar biliyorsunuz. Yazı kısmını yapıştırıyorum. Aşağı çektiğimde büyük ihtimalle patlayacak. Çünkü biliyorsunuz kitlemeler ona uygun değil. Değiştireceğiz. Neye bakıyordu? H1'e değil. Bu H1 dediği, B dediği makine adı. Ona buradan bakacak. Tarihe buradan bakacak ve onu kilitli olacak. Çünkü aşağı doğru kaymayacak. Ona dikkat etmek gerekir. Yine H1 değil makineye buradan bakacak. Makineye buradan bakacak. G8'den. Burada H2 tarih dediğiniz yeri buradan bakacak. Ondan sonra bu kadar. Şimdi çekelim. Belirtilen tarihteki her bir makinenin arkadaşlar en büyük değerlerini görmüş olduk. Şimdi isterseniz formülümüzü tekrar inceleyelim. Bunu arkadaşlar bir şeye yapıştırarak yapalım. Word ortamına. Ben şöyle yapayım. En geniş şekliyle buraya yapıştırayım. Şimdi İngilizcesini de yapmam gerekiyorsa yazayım. Index ve burası da match olacak. Hepsi bu kadar. Şimdi indis buraya kadar normal bir indis kullanımından bahsediyoruz. Hiçbir esprisi yok. Gelelim kaçıncının esprisine. Kaçıncı bize bir şeyin sırasını buluyordu. Normalde yatayda veya dikeyde işte bir Ocak yazıyor, Ali yazıyor, Veli yazıyor. Bir yerde kaçıncı, üçüncü, beşinci, DÜŞEYARA kaçıncı, index, VLOOKUP, match kullanımlarımıza bakarsınız. Burada ise özel bir kullanım var. Çok kriterli olarak sütunun bulunması, ilgili satırın bulunması ya da kaçıncı olduğunun bulunması gibi arkadaşlar. Bu kendi kullanımı, özel kullanımı. Bakın ölçütler birer birer veriliyor. Bu makine adı eşitse, tarih eşitse. Burada özel bir durum var. Onu aşağıya alalım. En büyük değeri bulacağız. En büyük değer ne olacak? Maksimumlu. Ama öyle direkt maksimum da yazamayız. Gidip tarih uyan, şey uyan, yani iki kriterli alanda şu D2'nin yani değerlerin sayısal değeri maksimum oluyor. Bu kaçıncının kendi tam eşleşmesi ve kapanıyor. Yine yapı olarak arkadaşlar bu şekilde, İngilizcesi de bu şekilde. Tekrardan işleyişe bakmak gerekirse Ne yapmış oluyoruz? Makine listesinde, tarih listesinde, değerlerde seçtiğimiz makinenin veya yazdığımız makinaların burada en yüksek karşılıklarını bulabiliyoruz. Çoklu veya işte tekli seçime uygun şekilde yapmaya çalıştık. Evet arkadaşlar, yine bir indis kaçıncı ondan sonra kullanımı yapmaya çalıştık. Biliyorsunuz en çok ya da en atraksiyonlu kullanılan indis kaçıncıyı işte dolaylı indirect'i, tabii ki DÜŞEYARA'yı yapılı olmaz. VLOOKUP'ı, kaydır offset'e de değinelim. Bunlar bizim çok işimize yarayacak atraksiyonlu arama bulma fonksiyonu. Bir de topla çarpım sum product da ekleyelim. Yani 5 tane fonksiyon saymış olduk. Bunların değişik kullanımlarını değişik şekillerde içindeki maksimumlar, if'ler bunlar zaten ister istemez zaten doğal olarak kullanacağımız şeyler ama asıl atraksiyonlar kaçıncı match'ten, EĞER'den, işte kaydırdan, offset'ten, diğerlerinden geliyor. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.